Geçtik mi efendim? Eşyaları bırakmadan orada bekleme bölümünde kapılar var. Zaten size vereceğimiz bilet gibi boarding kartlarında 228, 248. kapı, 214 falan yazıyor. O kapının olduğu yerden bizi uçağa alacaklar demektir. O bölgede birikiyoruz ve ardından geçiyoruz. Yaklaşık olarak 45 dakika kala falan uçağı alırlar. Ortalama 45 dakika civarındayken uçağı alırlar. Uçağın içine geçiyoruz. Uçağın ön kısmını, yani 4 tane koltuğu görevli arkadaşlarımıza en önde bırakın ki size hizmet verebilelim koordineli olarak. Uçaktakilere de söylüyoruz ama ilk 4 koltuğu bırakın. Otobüslerde de otobüse binildiği zaman hemen kapının yanındaki 2 koltuk görevlinindir. 2 koltuk. Hostese oturabilirsiniz ama o 2 koltuğa oturanı ben gelir görev aşkıyla kaldırırım. Dede de olsa, nine de olsa. Çünkü o görevlinin hem şoförü hem de hacıyı görebildiği noktadır. Hostese oturursa hacı ile irtibatını kaybeder. Yok. O numarayı ben verirsem hani adam bütün gün yağmurda ıslanır, hiçbir şey demez, Allah'tan der. Bir bardak su atarsın suratına, katil olur. Ben Diyanet'in belirlemediği bir sıra numarasını eğer verirsem sizi en arkaya attığımda ben vermiş olurum. En öne koyunca Allah'tan olur. Yani bu büyük bir arızadır. Ama uçakta normalde numaralıdır. Numara elinizde olur ama otobüste numaralar yoktur. Uçaktaki numaralarda bazen ölçüsüz olabiliyor. Diyorum ki o numaralara riayet edin ama akrabasından, hanımından uzak düşen varsa birbirinizle değiştirebilir. Nasıl değişim olur? Genelde şöyledir, bakın değişimin ölçüsü. Sizin hanım arkada, siz ön taraftasınız. Hanımın yanındakine diyorsunuz ki, senin eğer buralarda bağlantın yoksa ön taraftaki koltuğa geçer misin? Tersini söylerseniz problem çıkar. <laughs> Yani değişim de böyle olsun modelleme olarak. Buyurun.
Hocam ihrama girdikten sonra namaz ihrama girmeden kılabilir miyiz?
Şimdi az önce gelirken dedim ki evde 2 rekat bir namaz kılın, yolculuk namazı.
Evde. Evet.
Havaalanına gelince de ihramı giymeden havaalanında da 2 rekat namazınızı kılın.
Bunu neye niyet edeceğiz? İhram için mi?
Namazın, bakın namazın dini tanımı şu. Peygamberimiz Aleyhisselam Medine'den yola çıkmış, Zülhuleyfe'ye gelmiş. 2 rekat namaz kılmış. 2 rekat namazdan sonra ihrama niyet etmiş. Bu yaptığı, kıldığı namaz neydi diye alimler sorguluyor. Bir kısmına göre yolculuk namazıdır bu. Bir kısmına göre de ihram namazıdır. Siz ihram içindeyin zararı yok. Veya yolculuk içindeyin zararı yok. İkisi arasında ihtilaf olan bir namazdır. Namazı kılamadınız. İhramınıza bir zarar vermez.
Peki hocam evde de kılıyoruz iki rekat yolculuk namazı.
O yola çıkma namazı garantiye aldım. Fırsat bulursak havaalanında bir daha kılıyoruz.
2-2. Nafile namazlar hep 2'dir. 4 de kılabilirsin ama zararı yok. Allah için kılınacak 4 rekat namaza engel olmamak lazım. Şimdi efendim havaalanına da girdik mi? Uçağa da bindik mi? İhram niyetimizi de uçakta yapacağız dedik yemekten sonrasında. Öncesinde niyet etmiş olanlar bireysel olarak edebilir. Ben sadece biçimsel söylüyorum. Ve ardından geldik, havaalanına indik. Cidde havaalanında büyük ihtimalle önümüzde hiçbir şey yoksa kafile, düz giriş yapmışsak havaalanının bulunduğu o noktadan 1,5 saatte çıkarız. Eğer önümüzde bir grup varsa bir saat daha koyun onun üzerine, 2,5 saatte sadece havaalanındaki o kısımdan çıkma. Öbür tarafta otobüse eşyaları koyma işlemi de aşağı yukarı 3 saat civarında sürer. Ortalama 5,5-6 saat siz bunu Cidde Havaalanı'na indikten sonraki süre deyin. Az olursa ne kadar şanslıyız dersiniz. Çok olursa da hoca 6 saati söyledi de üstüne de bu kadar geldi dersiniz. İnşallah olmaz. Ama buna göre yanınıza yolluk bir şeyler alın.
Sabrederiz artık inşallah.
Abur cubur havaalanında ya pahalı ya da rastgele yememek için. Havaalanından çıktık, otele vardık. 8'de çıktık, uçtuk. Havaalanına 3,5 saat sonra vardık diyelim, 4 saat 12. 6 saatte de çıktık, 6 oldu saat. 2,5 saatte gittik, 8,5-9 oldu mu saat? Akşam yemeğini yiyeceğiz, otele vardık mı? Eşyaları imkan varsa oda numaralarını da üzerine yazabildiysek falan filan taşıtmaya çalışırız. Ama taşıtamazsak ya da benzeri tedbir alamazsak, biraz bahşişe dayanıyor bu tür şeyler bazen. Yemeğinizi yerken bir kısmı yer, bir kısmı taşır eşya, bir kısmı alır falan derken odalara yerleştik. Geceleyin bu takvim uyarsa büyük ihtimalle 12'den sonra Kabe'ye tavafa gidiyoruz. Saatini günlük programa yazacağım. Orada göreceksiniz. 12'den sonra Kabe boşalmaya başlayacak. Çünkü çok sıkı zamanda gidiyoruz ya. En iyi zamanı bütün hac boyunca gece saat 1 civarıdır. 1 civarında Kabe'ye gitmek. Ve gideceğiz, tavafımızı, sayimizi yapacağız. Bu arada birkaç saatte dinlenme imkanımız olmuş olacak. Görevlerini bitirenler gelecek. Yapamayan, yetiştiremeyen, istirahat etmek zorunda kalanlar için alternatif programlarımız olacak. Ama öncelikle yerleşeceğiz. Efendim otele yerleşince şu problemimiz, bu problemimiz var. Mümkünse biraz Derdinizi tehir edin. Katlanılabilir ya da sonra çözülebilirse. Çünkü biz de çok telaşeli oluyoruz o anda. İlgilenemeyebiliriz yeterince. Ya da biriyle ilgilenirken bütünü kaybedebiliriz. Yani bize o ilk gün biraz daha fazla müsamaha, derdinize, çarenize, eşyanızı koyabildiyseniz eğer, bir odaya yerleşebildiyseniz eğer, problem olsa bile, ya hocam girdim oda temizlenmemiş iyi, bazen hızlı değişim oluyor. Ya oradaki işçiyi çağırın, der oğlum al şu 3 riyal 5 riyal şurayı temizle, temizletiverin. Kaldığınız yerler pansiyondur, otelcilik hizmeti yoktur. Ama her katta temizlikçi vardır. Siz söylemezseniz girip çarşafı değiştirmez. Siz söylemezseniz havluyu değiştirmez. Siz olmazsanız içeri giremez. Otel tiplerinde anahtarını açar içeri girer. Otellerde böyledir hizmet. Hatta siz kart takmadıysanız kapıya, tuvaletteyken, banyodayken hizmetli içeri girebilir otellerde. Ama bizim kaldığımız tiplerde giremez. İçeride insan yoksa müstakilde içeriye giremez. Tamam. Şimdi otele de yerleştik, tavafa da gittik. Tavafın ardından sayimizi de yaptık, ihramdan çıktık. Artık Arafat'tan bir gün öncesi, Arafat, bayramdan bir gün önce Arafat, Arafat'tan bir gün öncesi terviye günü. O gün yeniden ihrama gireceğiz. Arafat'a gideceğiz. Arafat'ta gece yatacağız, uyuyacağız. Böyle ibadet mübadet fazla yok. Herkes istirahatini edecek, oturduğu yerde uyuyacak yatarak. Sabah namazına kalkacağız dinç bir şekilde. Esas iş öğlen namazında başlayacak. Sabahleyin saat 9-10 civarında Diyanet programı başlar. Öğlen namazını kılarız. Öğlen namazından sonra, öğlen namazı biter bitmez kendimiz kıldıracağız. Arafat vakfe duası. Öğlen ve ikindiyi peş peşe kılıp Arafat vakfe duası ve ardından akşam ezanından sonra Müzdelife'ye hareket başlar. Ben şimdiye kadar hiç kimseyi Müzdelife'den Mina'ya yürütmedim. Defalarca gittim. O Arafat'tan Müzdelife'ye arabalar getiriyor ama Müzdelife'den Mina'ya, Mina'dan da şeytan taşlamaya yürünüyor ya. Ben hiç kimseyi yürütmedim. Bana uyarsanız yürümezsiniz. Israr ederseniz yürütürüm. Onu sonra anlatırız. Gece geç saatte Arafat'tan çıkacağız. En son çıkmaya çalışacağız. Tehirli kalacağız. Sabah ezanına kadar Arafat Arafat'tır. Yatıracağız, uyutacağız sizi. Uyumanız da ibadettir. Oturanı okuyacağız ve gece geç çıkacağız. Müzdelife'den Mina'ya da çok sıkıntı olmayacak. Görevimizi yapacağız. Şeytan taşlamayı, vekaletler vekaletini verecekler. Ziyaret tavafını ve ardından ziyaret tavafından sonra her şeye göre olacak. Süre mukabele başlayacağı için hızlı, ben tamamlayayım hemen. Arafat'tan geldik. İhramlıyız. Şeytan taşladık, ihramdan çıktık.
Normal elbiselerimizdeyiz. İhram yasağı devam ediyor. Neden? Arafat'tan dönünce Kabe'yi tavaf edip hac sayini yapmadığımız zaman cinsel münasebet yasağı var. Yani ihramsızız ama karı koca birlikte olursa bundan dolayı ceza var. Büyük ceza. Ne yapıyoruz? İhram bittikten sonra, çıktıktan sonra, tıraş olup ihramdan çıktıktan sonra Kabe'yi tavaf edince ancak bütün yasaklar bitiyor. Buna dikkat edelim. İhramsız olduğu için bundan dolayı ceza oluyor çünkü çok çıkıyor. Hem hacca bir sakatlık gelmesin hem de cezaya düşmeyelim. Ardından tavafımızı yaptık. Kabe'de bir tavaf, normal sivil elbiselerimizle. Gittik sayimizi de yaptık. Haccın sayini. Zaten tıraşı önce oluyor. Bu sefer saydan sonrasında gerek yok. Ama tıraş olmadan tavaf ihramla say yaptıysak tavafı sayı yaptık. Şeytan taşlamadan da çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz diyenler kurban kesmeden var. Taş baş tıraş sıralaması Hanefi mezhebinde de sadece İmam-ı Azam'da vardır. İmam-ı Ebu Yusuf'la Muhammed'e göre yoktur. Biz bunları size anlatacağız, tafsil edeceğiz. Ardından veda tavafı kalıyor. Bir tane daha Kabe'yi tavaf etmek diyelim buna. Adı veda olur, başka şekilde olur. Allah'ın izniyle size vereceğimiz günlük programla ve hocalarımızla hep birlikte güzel güzel bu işleri yapmaya çalışacağız.
İnşallah.
Şimdi camide mukabele başlayacak.
Siz çanta aldınız mı? Çanta verdiler mi size?
Biz gruplar halinde
Elbise elbise.
Elbise biz kendimiz hazır aldık bugün.
galiba biraz arka kısma, belki avluya
<clears throat>
Çanta
çıkacağız.
Kumaş verdiler.
Avluya çıkmak daha çözüm
biz almadık.
Valiz
olabilir.
Nereden alacağız?
Size birinci
aşı yap. Oldunuz mu?
Yok, olmadı.
grup, birinci grup, ikinci grup,
Süleymaniye müftülük var ya. Siz nereden geldiniz buraya?
Buradayım ben.
üçüncü grup, dördüncü grup.
Süleymaniye'ye git. Orada aşı da yapıyorlar, valiz de veriyorlar.
Yani caminin avlusunda dört gruba ayıralım, size vereceğimizi verelim.
Tamam.
Ardından orada bir tavaf uygulaması yapalım ve vedalaşalım. Önümüzdeki hafta pazar günü gelenler Üsküdar'a geliyorlar.
Sizden alacağız valizimizi falan.
Müftülükten.
Üsküdar'da vapur iskelesinin tam karşısındaki cami değil de yan tarafındaki büyük cami.
Müftülükten onlar söylerler nereden verecek.
İki cami var.
Ona bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.